Bölüm 44. Cassie'nin Rüyası. Neredeyse vücudundaki her kas ağrırken Sunny kızların yanına yürüdü ve yere yığıldı. Nefesini toparladıktan sonra Cassie'ye baktı. Cassie, daha iyi misin? Birkaç saniye sonra kör kız yavaşça başını salladı. Bu iyi oldu. Yer değiştirdi ve biraz tereddüt etti. Cassie pek iyi görünmüyordu. Yüzü hala çok solgundu. Uzak ve dalgın bir ifadesi vardı. En azından bedeni artık titremiyordu. Sunny insanlarla konuşmakta pek iyi değildi. Hele onları sakinleştirmek hiç değil. Ne diyeceğini bilemiyordu. Gözlerini Nefis'e çevirdi ve içten içe içini çekti. Kim bilir bir gün, bakabildiği kadarıyla en sosyal kişi o olur diye kim tahmin ederdi. Ne komedi. Bana biraz su verir misin? Cassie ona döndü ve sanki soruya şaşırmış gibi kaşlarını çattı. Sonra aniden nefesini tuttu ve gözlerini kocaman açtı. Ah, ah pardon, tabii ki. Sınırsız su şişesini çağırdı ve Sunny'e uzattı. O da teşekkür dolu bir gülümsemeyle aldı ve şişeden birkaç büyük yudum kaptıktan sonra Nefis'e verdi. Sonunda şişe Cassie'ye geri döndü. Sen de biraz iç. Cassie içtikten sonra Sunny beceriksizce kör kızın omzuna hafifçe dokundu. Şimdi her şey yolunda gibi görünüyor. Yani başka bir vizyon gördün mü? Anlatabilirsin. İstersen tabii. Cassie biraz tereddüt etti ve şöyle dedi. Bilmiyorum, belki sadece bir kabustu. Sunny ve Nefis birbirlerine baktılar. İkisi de Cassie'nin gördüğünün sıradan bir kabus olduğundan şüpheleniyordu. Ne de olsa insanlar genellikle rüya aleminde rüya görmezlerdi. Kör kız ise devam etti. Hatırlamıyorum aslında, kafamda sadece parçalar halinde kalmış. Sunny sözcüklerini dikkatle seçti. Cassie'ye fazla baskı yapmak istemiyordu. Ne hatırlıyorsan sadece anlat, belki birlikte bir anlam çıkarabiliriz. Cassie iç çekti ve tereddütle başını salladı. Uzun bir sessizlikten sonra sonunda konuşmaya cesaret etti. İlk önce 7 mühürle kilitlenmiş sonsuz bir karanlık gördüm. Karanlıkta devasa bir şey fırtınalıydı. Direkt görseydim aklımı kaybedeceğimi hissettim. Korkuyla izlerken mühürler teker teker kırıldı. Sonunda sadece bir tanesi kaldı. Ve sonra o mühür de kırıldı. Biraz titredi. Sonra, bilmiyorum, sanki aklım binlerce parçaya bölündü. Her parça kendi yansımasını gösteriyordu. Çoğu karanlık ve korkunçtu. Bazılarını unuttum bile. Diğer, Cassie sessizleşti hatırlarken. Tekrar insan kalesini gördüm ama bu sefer geceydi. Kara gökyüzünde yalnız bir yıldız yanıyordu ve onun ışığında kaleyi aniden ateş sardı, kan nehirleri salonlarında akıyordu. Altın zırhlı bir cesedin tahtta oturduğunu gördüm, bronz mızraklı bir kadının canavar akıntısında boğulduğunu, düşen gökyüzünü oklarıyla delmeye çalışan bir yayıncıyı.
Sonunda yukarı baktı, yüzü dehşet doluydu. Sonunda devasa, korkunç kırmızı bir kule gördüm. Tabanında 7 kopmuş baş, 7 kilidi koruyordu. En tepeye açgözlü gölgeler tarafından tüketilen, ölmekte olan bir melek vardı. Meleğin kanadını gördüğümde sanki kelimelerle ifade edilemeyecek kadar değerli bir şey elimden alınıyormuş gibi hissettim. Sesi alçaldı. Sonra o kadar derin bir üzüntü, acı ve öfke hissettim ki kalan az aklımla da boğulacak gibi oldum. O anda uyandım sanırım. Nefis ve Sunny bir süre sessiz kaldılar, Cassie'nin anlattıklarını anlamaya çalışarak. Nefis'in bir fikri olsa da belli etmedi ama Sunny tamamen kaybolmuştu. Vizyonun gerçek olup olmadığı bile ayrı ama gizli anlamını çözmeye başlamaya bile çalışamıyordu. Önceleri Cassia'nın kaleyle ilgili gördüğü vizyon oldukça netti. Ona insan kalesini ve nereye konumlandığını dahi gösteriyordu. Ama bu sefer rüyası kopuk kopuk, garip sembollerle dolu ve belirsiz görüntülerle doluydu. Bunun bir aspect yetenekle elde edilen bir vizyondan çok bir dolandırıcının kehanetine benziyordu. Sonunda iç çekti. Belki gerçekten sadece bir kabustur bu. Önceki vizyonların böyle değildi, değil mi? Cassie sessizce başını salladı. Sunny başının arkasını kaşındırdı. İnsanlar genellikle rüya aleminde rüya görmezler. Ama sen görüyorsun. Belki bazen rastgele bir kabus görmek yeteneğinin yan etkisidir. Kör kız ona döndü. Yüzünde hafif bir rahatlama vardı. Gerçekten öyle mi düşünüyorsun? Hesaplayarak cevap verdi. Neden olmasın? Mümkün. Ama içten içe huzursuzdu. Ölmekte olan bir melek gölgeler tarafından yutuluyor. Neden bu kadar uğursuz geliyor kulağa? Gelecekte meleklerden uzak durmalıyım herhalde. Aman tanrım, hayatım birbirine girdi. Böyle bir cümle artık deli saçması bile gelmiyor kulağa. Bununla birlikte nihayet yeni bir günü karşılamaya hazırdılar. Bir süre sonra taş platformun batı kenarında oturuyorlardı, aşağıdaki leşçilere bakıyorlardı. Sunny'nin gölgesi bir sonraki yüksek noktaya giden yolu gözetliyordu. Her zaman bu kadar çok muydu acaba? Sunny Nefis'e baktı ve başını salladı. Hayır, çok daha fazlalardı. Neredeyse leşle işlerini bitiriyorlar. Akşam üzerine kadar dayanacağını sanmıyorum. Bu da yarına kadar bu yaratıkların labirentte dolanacağı ve üç uyuyanın ilerleme yapmasını zorlaştıracağı anlamına geliyordu. En iyisi bugün buradan ayrılıp kendileriyle sürü arasında mesafe koymak olurdu. Ama önceden yol keşfetmeden gitmek zamanında güvende olmama riski taşıyordu. İki seçenek de tehlikeliydi. Nefis kaşlarını çattı, aynı şeyi düşündüğü belliydi. Bir süre sonra dedi ki, Cassie'nin bu heykelin yakınında bir gece daha geçirmesini istemiyorum. Hadi şimdi gidelim. Sunny düşündü, sonra kendi fikrini söylemek üzere ağzını açtı.
Ama aşağıda aniden bir kargaşa çıktı ve konuşmasını engelledi. Kaybolan denizin dibinde, kırılmış mercan yığınlarının arasında, dev köpek balığı benzeri canavarın leşi, doğruyu söylemek gerekirse kalan yarısı, neredeyse etinden arınmıştı ve beyaz kemikleri arasında çamurun içinde bir şey parıldıyordu. İki çok büyük, ışıldayan kristal. Sunny'nin gözleri kocaman açıldı. Şunlar mı? Evet, iki üstün ruh çekirdeğinin parçaları. Üstün, ikisi. Birden hem açgözlülük hem korkuyla doldu. Açgözlülük, bu üstün ruh parçalarının ne kadar nadir ve değerli olduğundan, korku ise dev köpek balığının en azından bir yozlaşmış şeytana dönüşmüş olabileceği gerçeğinden. Bir yozlaşmış şeytan, bir aziz veya çok sayıda uyanan tarafından durdurulmazsa, potansiyel olarak bütün bir şehri yok edebilirdi. Sunny çok geç kalmış şekilde ilk gece ölümün ne kadar yakın olduğunu fark etti. Yapalım mı? Bekle ve dinle. Nefis'e baktı ve itaatle leşçilerin uzak, zar zor duyulan gürültüsünü dinledi. Bir süre sonra orada uyumsuzluk fark etti. Nefis aniden gerginleşti. Orada, labirent yönünü işaret etti. Konsantre olduktan sonra Sunny özellikle geniş bir geçitten çıkan iki devasa gölgeyi fark etti. Bir saniye sonra o gölgeyi yaratan yaratıklar göründü. Sunny yuttu. Lanet olsun. Canavarlar leşçilere benziyor ama tam değildilerdi. Öncelikle çok daha büyüktüler. Çevredekilerin üzerinde 3 metreyi geçen boyları ile heybetli duruyorlardı. Sert kabukları daha kalın görünüyordu. Derin, siyah ve kırmızı tonlardaydı. Eski zamanlardan kalma, kana bulanmış bir zırh gibi. Burada orada zararlı ve sivri dikenler kabuklarından çıkıyordu ve hareketlerini çok daha tehlikeli hale getiriyordu. Ayrıca ağır kepçeler yerine üst kolları uzun, kıvrık ve korkunç kemik biçimde oraklarla bitiyordu. Sunny'nin sırtından soğuk terler aksa da, "Bunlar ne lan?" diye sordu. Nefis başını eğdi. Canavarlar sanırım. Bir ruh çekirdeği olan kabus yaratıkları canavarlardı. Tehlikeliydiler ve güçlüydüler ama akılsızdılar. İkinci bir çekirdek geliştirebilir veya yaratılabilirlerse canavarlar olurlardı. Canavarlar çok daha yıkıcıydı ve ilkel, bozuk bir zeka türüne sahiptiler. Bir kabus canavarının evrimindeki bir sonraki adımdı. Bu ikisi görünüşe göre kabuklu leşçilerin daha büyük, daha ölümcül versiyonlarıydı. Sunny ile Nefis iki canavarın leşe yaklaştığını seyretti. Leşçiler onlardan korkuyor, yol vermek için acele ediyorlardı. Yavaş olanlar acımasızca yana fırlatılıyor ya da kemik oraklarıyla parçalanıyordu. Çamura akan mavi kan nehirleri vardı.
Ne yapıyorlar? Ruh parçalarını emmeye mi geldiler? Sonunda canavarlar leşe vardı. Her biri bir parçayı aldı. Ama emmek yerine sadece döndüler ve kıymetli kristalleri götürdüler. Leşçiler yol verdi, küçük aç gözlerle parçaların peşlerinden gittiler. Sunny gözlerini kırpıp Nefis'e baktı. Hala şimdi mi gidiyoruz? Değişen yıldız kaşlarını çattı, tereddüt etti. Birkaç saniye sonra başını salladı. Hayır, yarın gideceğiz. Sonra batıya döndü ve geri çekilen canavarları izledi. Gölgeni bu ikisini takip etsin.